İkizler Burcu ve Terazi Burcu uyumu. Kendi elementinizden birisiyle uyum her zaman uyumlu ve keyifli olacaktır. İkizler için terazi hoş havası, kibarlığı ve uyumlu karakteriyle olumlu bir partnerdir. Ayrıca ikizler, terazide kendisinde olmasını istediği çok şeyi de bulabilir. Her iki burç da arkadaş canlısıdır ancak terazi fazla duygusal olmadan ve tarafsız bakış açısıyla, ikizlerin gereksindiği özgürlük ihtiyacını da verebilecektir. Terazi açısından da ikizler yeni ufuklar getiren, hayatını zenginleştiren ve rahatlatan birisi olabilir. Bu beraberlik arkadaşlık ve iş hayatında çok daha başarılı olabilir. Evlilik ya da aşk hayatında, iki tarafın daha fazla duygusal birliktelik ve zor zamanlarda dayanıklılık geliştirmesi gerekebilir. Bu ikili entelektüel işler, basın ya da yayıncılık, ya da halkla ilişkiler konularında ortaklaşa işlerde başarılı olabilirler. Ancak iş fazla yorucu ya da ekonomi ile ilgili ise her iki tarafın da sorumluluklar altında ezilmesi beraberliği yıpratabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.